Kim arıyor beni bu saatte ya? Ne güzel uyuyordum. Of ne güzel uyuyordum. Kim arıyor beni bu saatte ya? Acaba kim arıyor ya? Şöyle bakalım. Ha, bilinmeyen numara mı? Bu ne ya? Bir de tuvalet resmi var. Allah Allah, kim bu acaba? Kim acaba bu ya? Bilinmeyen numara. Acaba biri beni hmm, şaka mı yapıyor biri bana ya? Ne oluyor bilmiyorum ki. Tuvalet resmi var bir de. Allah Allah, kim bu? Acaba açsam mı açmasam mı bilemedim ki ya. Tuvalet resimleri de var burada. Tuvalet resmi niye koymuşlar buraya ya? Neyse, bilinmeyen numara, açalım bakalım ya. Ha, şöyle bir alo, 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 alo. Sen kimsin? Niye beni arıyorsun? Bilinmeyen numara. Kimsin sen? Yoksa bana şaka mı yapıyorsunuz? Hey, alo, bilinmeyen numara, sen misin? Konuşsana.
Sakın o tuvalete girme.
Ne? Sakın o tuvalete girme diyor. Allah Allah, ne tuvaleti ya? Bakın burada tuvalet resmi var bir de arkadaşlar. Allah Allah, biri benim, biri bana şaka yapıyor büyük ihtimalle arkadaşlar ya. Evet, biri arkadaşlarım büyük ihtimalle bana şaka yapıyor. Neyse arkadaşlar, daha fazla trollenmeden biz şu aramayı kapatalım. Evet, aramayı kapattım. Gördünüz mü arkadaşlar, arkadaşlarım bana bir şaka yapıyor bu şekilde. Of, bayağı da tuvaletim geldi ya. Tuvalete gitsem iyi olacak. Amma da tuvaletim geldi ya. Tuvalete gitsem gerçekten güzel olacak. Ha, bu ne ya? Allah Allah, bunlar ne ya? Arkadaşlar birisi gördüğünüz gibi buraya bir tane ok koymuş. Baksanıza, ok bu tarafı gösteriyor. Yani tuvaleti gösteriyor. Şurada ne yazıyor? Tuvalete gitmeyin. Allah Allah, bunları kim koymuş olabilir ya? Bu yazıları kim yazdı acaba bilmiyorum ki. Tuvalete gitmeyin diyor. Ama bayağı da tuvaletim gelmişti. Baksanıza, ok bu tarafı gösteriyor arkadaşlar. Ve tuvalete gitmeyin yazıyor. Allah Allah, neden tuvalete gitmeyecekmişim ki? Ama bir şey diyeyim mi? Çok fena tuvaletim geldi. Altıma yapacağım yoksa. Aa, benim acilen tuvalete gitmem lazım. Of, çok tuvaletim geldi. Ee, ama tuvalete gitmeyin diyor. Kim yazdı acaba bunları ya? Vallahi dayanamayacağım arkadaşlar, tuvalete gidiyorum ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi banyoya geldim ve bu ne böyle? Şuna bakın arkadaşlar, sakın açma yazıyor, görüyor musunuz? Klozetin üstünde sakın açma yazıyor, tuvaletin üstünde. Bakın burada sakın açma yazıyor ve aa, buraya bakın, tuvalet eater yazıyor arkadaşlar. Demek ki arkadaşlar sabahtan beri bizi arayan kişi tuvalet eater. Bakın buraya, buraya da sakın açma yazmış gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şöyle biraz gördüğünüz gibi tuvaleti çekeceğim size. Demek ki bu tuvaleti açarsak başımıza çok kötü şeyler gelebilir. Aslında şöyle biraz tuvaletin arasını açıp dinleyelim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Evet, şimdi tuvaleti biraz şöyle açacağım arkadaşlar. Bakın şöyle açtım.
Sakın bir daha açma.
Oo, sesleri duydunuz mu? Sesleri duydunuz mu? Sesleri duydunuz mu arkadaşlar? İnanılmaz sesler geldi. Bir dakika, tekrar açacağım. Bakın şimdi tekrar açacağım. Bakın duyuyor musunuz?
Bu tuvaletten hemen uzaklaş.
Bak bak bak. Sesleri duydunuz mu arkadaşlar? Oradan geliyor sesler. Oradan geliyor. Duydunuz değil mi? O sesler oradan geliyor. Gözlerime inanamıyorum arkadaşlar. Tuvaletten inanılmaz sesler geliyor.
Şimdi ne yapacağım? Aa bir dakika, bu ne böyle? Arkadaşlar bu açıldı, bir dakika. Kendi kendine açıldı, gördünüz mü? Bak kendi kendine geri kapandı. Gördüğünüz gibi tuvaletin yanındaki şey bakın kendi kendine açılıyor. Bakın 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 bakın. Bakın şimdi açılacak. Gördünüz mü? Açıldı. Bakın şimdi geri kapanacak arkadaşlar. İyi izleyin. Bakın şimdi geri ka- bak geri kapandı. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi geri kapandı. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Tuvaletten inanılmaz garip sesler geliyor. Sakın bir daha bu tuvaleti açmayın. Bakın daha yine açıldı. Yine açıldı arkadaşlar. Gördünüz mü? Yine açıldı. Kendi kendine açılıp kapanıyor. Şu anda tuvalette bir lanet var. Bakın. Burada da tuvalet eater yazıyor. Bakın aslında sifona bassak gider mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz, sifona basalım mı? Bence sifona basarsak çok iyi olur. Hadi gelin sifona basalım arkadaşlar. Yeter artık, sifona basalım şöyle bir. Heh. Sifona bastım. Evet. Sifona bastım arkadaşlar. Bakalım, umarım her şey temizlenmiştir. Hatta birkaç defa daha basacağım arkadaşlar sifona. Bakalım ses gelecek mi bir daha şöyle. Aa, aa, bak ses gelmiyor. Aa iyi iyi arkadaşlar, ses gelmiyor. Sifona basınca ses gitti. Evet şöyle tamamen bir açtım bakalım. Ee, evet arkadaşlar, sanırım her şeyi temizledik. Sanırım her şeyi temizledik. Şimdi bir daha sifona basalım. Evet bakın içinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Tuvaletin içinde hiçbir şey yok ama garip garip sesler geldi daha yeni. Bir daha şöyle sifona basacağım arkadaşlar. Evet bir daha sifona bastım gördüğünüz gibi. Toilet eater yazıyor. Bakın sanırım arkadaşlar laneti temizledik gördüğünüz gibi. Şöyle bir daha basayım arkadaşlar. Evet bir daha bastım. Bakın. Evet sanırım artık o tuvalet eater tamamen gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tuvaletimizi tamamen temizledik. Hatta şöyle kapağını da kapatayım arkadaşlar. Aa bir dakika. Arkadaşlar bir sesler geliyor.
Bir daha tuvaletini yapma.
Evet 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 bir sesler duydum. Aa sesler duydum. Geliyor sesler geliyor. Evet derinden sesler geliyor. Tuvaletin içinden sesler geliyor arkadaşlar. Ne yapacağım? Benim bu tuvalet eater'la var ya başım çok kötü belada arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Tuvalet kendi kendine konuşuyordu ve sakın buraya oturma, sakın burada tuvaletini yapma diye şeyler söylüyordu.
Unutmayın.
Evet arkadaşlar, güvenlik kameralarımız başladı. Şimdi güvenlik kameralarımızı teker teker kontrol edeceğiz gördüğünüz gibi. Bu bizim birinci güvenlik kameramız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi binanın içine gizli güvenlik kamerası koydum. Bu da bizim ikinci güvenlik kameramız arkadaşlar. Bakın merdivenlere bile güvenlik kamerası koydum gördüğünüz gibi. Ve tuvalet eater eğer evin dışına çıkarsa biz onu burada göreceğiz gördüğünüz gibi. Bu da arkadaşlar üçüncü kameramız. Gördüğünüz gibi kapının önüne tam bir güvenlik kamerası koydum. Eğer tuvalet eater bu kapıyı açarsa onu göreceğiz. Bu da dördüncü kameramız arkadaşlar. Bakın evin her noktasına böyle kamera koydum. Şimdi birazdan diğer kameraları da size göstereceğim arkadaşlar. Bu kapılardan biri an açılırsa anlayın ki tuvalet eater canlanmıştır ve evet bakın gördüğünüz gibi tuvaletin içine de gizli güvenlik kamerası koydum. Bakın şu an tuvaletin ağzı açık arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bakalım Toilet Eater canlanacak mı canlanmayacak mı onu burada izleyeceğiz. Şu an kameralara çok dikkatli bir şekilde bakalım. Şu an hiçbir hareketlilik yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oh, bir dakika. Arkadaşlar diğer kameraya geçtim ve kapı açılmış. Bakın bir dakika, kapı açılmış. Sanırım kapı açıldığına göre bir şeyler oluyor arkadaşlar şu anda. Bir dakika. Güvenlik kameralarını teker teker izlememiz gerekiyor. Şu anda bir şeyler olmaya başladı arkadaşlar. Ne oluyor? Oh, bir dakika. Bu kim böyle? Arkadaşlar bakın, Toilet Eater'dan kafasını çıkartmış. Tuvaletten kafasını çıkartmış. İşte Toilet Eater'ın gerçek yüzü bakın. Aa, diğer kameraya geçtim. Bakın arkadaşlar, bu da diğer kameramız. Burası benim evimin salonu gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Tuvaletteki kamerada Toilet Eater'ın gerçek yüzünü gördünüz. Bir dakika, diğer kameralara bakacağım şöyle arkadaşlar. Bakın tekrardan tuvalete, e, banyoya geldim. Bakın gitmiş. Arkadaşlar orada gördünüz mü? Daha yeni kafasını oradan çıkartmıştı. Bakın kapı halen açık. Kapının kapı halen şu an gördüğünüz gibi açık. Gördünüz mü? Orada gördünüz mü arkadaşlar? Kafasını çıkartmıştı. Gerçek yüz işte o. Bakın gitmiş. Şu an hiçbir şey yok orada gördüğünüz gibi. Tuvaletin kapağı yine açık gördüğünüz gibi. Bakalım oradan yine bir şey çıkacak mı? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Oradan belki yine bir yüzü falan çıkabilir. Ne diyorsunuz? Baksanız arkadaşlar, şu an kap- kapısı açık. Tuvaletin e, kapağını açmışlar. Bakalım şimdi içinden bir şey çıkacak mı çıkmayacak mı çok merak ediyorum. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Belki içinden her an bir şey çıkabilir. Şöyle bekliyorum biraz daha. Bir şey çıkarsa zaten göreceksiniz arkadaşlar. Bekleyelim şöyle, hatta biraz bekleyelim arkadaşlar. Şöyle bekleyeceğim ben. Oradan bence yine Toilet Eater gerçek yüzünü çıkartabilir. Böyle oradan bir anda böyle bir kafa çıkabilir arkadaşlar. Bekliyoruz o yüzden. Eğer bir şey olursa bu arada hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Benim gözümden kaçan yerler olursa. Şu an oh bak geldi. Kafasını çıkarttı, gördünüz mü? Kafasını çıkarttı. İşte geldi Toilet Eater. Bakın. Gerçek yüzü arkadaşlar. Şuna bakın. İyi ki oraya kamera koymuşum. Yoksa onu var ya yakalayamazdım. Hemen diğer kameraya geçtim arkadaşlar şimdi. Bakın. Burada da şu an bütün kapılar kapalı. Oo, kapı kapanmış. Bakın daha yeni bu kapı açıktı arkadaşlar. Kapı kapanmış. Sanırım Toilet Eater şu anda evimden gitti arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Kapıyı kapatmışlar bakın. Bu kapı daha yeni açıktı çünkü. Arkadaşlar sanırım geldi ve hemen geri gitti. Bakın merdivenlere bakıyorum. Asansörün önüne falan bakıyorum. Evet gitmiş arkadaşlar. Toilet Eater gördüğünüz gibi gitmiş şu anda. Ne yapacağım biliyor musunuz? Kamerayı alacağım ve şimdi tuvalete gideceğim. Bakalım Toilet Eater orada neler yapıyor. Bakın şu an şöyle kapağını kapatacağım şöyle. Evet, kapağını kapattım gördüğünüz gibi. Ve şu an herhangi bir ses çıkartmıyor. Ve Toilet Eater de beni şu an telefondan aramıyor. Oh bir dakika, aramıyor dedim de telefonum çalıyor.
Bakın görüyor musunuz şu anda tuvalet eater beni arıyor. Ha, bilinmeyen numara. Bakın tuvalet resmi var, görüyor musunuz arkadaşlar? Arıyor şu anda beni. Ha, bakın yanına gideceğim şimdi tuvalet eater'ın. Arkadaşlar gördünüz mü? Beni tam aramıyor dedim. Şu an gördüğünüz gibi tuvalet eater beni arıyor. Bakın bilinmeyen numara yazıyor ama bakın tuvalet resmi var burada. Bakın arıyor şu anda arkadaşlar. Bakın bu tuvalet şu anda beni arıyor, görüyor musunuz? Bilinmeyen numara ve tuvalet resmi. Bakın aynı o tuvalet, gördünüz mü? Arkadaşlar herhalde sesimizi duydu. Ben dedim ya tuvalet eater bizi aramıyor dedim ya. Şu anda bizi arıyor gördüğünüz gibi. Gelin bakalım konuşalım, bizden ne istiyormuş. Evet arkadaşlar hazırsanız açıyorum şimdi. Açtım. Ah, ah. Alo tuvalet eater, sen misin gerçekten? Neden beni arıyorsun? Tuvalet eater sen misin? Konuşsana, cevap versene. Konuşmuyor arkadaşlar. Ya da birazdan ya da biraz sonra konuşacak herhalde. Konuşsana tuvalet eater. Konuşmuyor.
Merhaba, ben Tuvalet Eater.
Merhaba ben Tuvalet Eater dedi. Ee, evet Tuvalet Eater, seni duydum da. Ee, peki neden beni aradın? Ne istiyorsun benden?
Seni geçen gün de aradım ve şimdi de arıyorum. Eğer o tuvaleti bir daha kullanırsan seni öldürürüm.
<gasps> Eğer bir daha o tuvaleti kullanırsan seni öldürürüm dedi. Ama tuvalet eater, tuvaletimi nereye yapacağım peki? Seni kullanmam gerekiyor.
Sakın o tuvaletin kapağını açma. Eğer açarsan her şey senin için çok kötü olur.
Sakın o tuvaletin kapağını açma diyor. Arkadaşlar bu tuvaletin kapağında ne var acaba ya? Gelin bakalım bir. Bakın diyor ki bu tuvaletin kapağını sakın açma. Ama arkadaşlar ben de o tuvaletin kapağını açmazsam tuvaletin benimle konuştuğunu duyamam. O yüzden de açmam gerekiyor. Tuvaletin kap tuvaletin kapağını açın diyenler video like atsın hemen de.
Sen beni anlamıyor musun? O tuvaletin sakın kapağını açma. Eğer açarsan her şey senin için çok kötü olur.
Arkadaşlar sakın o tuvaletin kapağını açma diyor. Ama açmaktan başka bir şansım yok arkadaşlar. Aç, açacağım ki onun içinden ses çıkacak mı çıkmayacak mı onu duyacağım. Hayır tuvalet eater, o kapağı açacağım.
Peki sen kaşındın o zaman. Git o tuvaletin kapağını aç ve olacakları sonra gör.
Arkadaşlar açalım bence, ne diyorsunuz? Tuvaletin kapağını açarsak başımıza kötü şeyler gelecekmiş. Ama açalım arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Peki başıma ne gelir tuvalet eater? O tuvaletin kapağını açacağım.
Eğer o tuvaletin kapağını açarsan senin poponu ısırırım.
<gasps> Ne? Popomu mu ısırırsın? Ne diyorsun sen ya? Popomu ısırırmış. Tamam ben de orada tuvaletimi yapmam o zaman. Gider başka yerde tuvaletimi yaparım.
Aferin. O aferin sana. O tuvaletin kapağını açma diyorum. Eğer açarsan bir sonraki videomda senin evine gelirim.
Ne? Eğer tuvaletin kapağını açarsam bir sonraki videomda evime gelecekmiş tuvalet eater. Lan sen zaten evimdesin tuvalet eater. Sen benim evimdeki tuvalet değil misin?
Evet ama canlanırım. Evin içinde yürürüm. Hazır mısın? Yürümemi istiyor musun? Tuvalet eater canlanırsa, eğer canlanırsam tuvaletteki dişlerimle senin poponu ısırırım.
Arkadaşlar canlanacakmış. Canlanacakmış. Hemen kapatıyorum şimdi arkadaşlar aramasını şöyle. Yüzüne kapattım. Evet, telefonu yüzüne kapattım. Tuvaletin kapağını açıyorum. Ama açmadan önce bakalım tuvaletten ses gelecek mi şöyle. Aa, geliyor geliyor geliyor. Ses geliyor arkadaşlar, tuvaletten ses geliyor. Bakın dinleyin. Aa, aa, vallahi geliyor. Ses geliyor lan buradan. Tuvaletten bildiğiniz ses geliyor. Açsam mı acaba bilmiyorum ki. Açalım arkadaşlar. Başka çarem kalmadı, açacağım. Evet, açıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Ah, ah. Ee, hiçbir şey yok. Arkadaşlar ben de içinden bir şey çıkacak sandım ya. Hiçbir şey çıkmadı bakın. Görüyor musunuz? Ben de içinden bir şey çıkacak sandım. Hiçbir şey çıkmadı. Hatta şöyle bir sifona basalım. Evet, gördüğünüz gibi şimdi sifona bastım arkadaşlar. Ben de içinden bir şey çıkacak sandım ama hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir dakika, kendi kendine kapanıyor bu. Bakın. Lan ne oluyor? Aa, kapandı. Kendi kendine kapandı. Kafayı yemiş bu herhalde arkadaşlar. Kendi kendine kapandı, gördünüz mü? Kendi kendine kapan. Ee, bu da kendi kendine açıldı. Arkadaşlar şu anda banyoda paranormal olaylar oluyor. Görüyor musunuz? Kendi kendine açılıyor her şey. Şuna bakın. Ha, tuvalet açıldı. Lan kendi kendine açılıp kapanıyor bu. Ne oluyor buna? Bakın kendi kendine kapanıyor şu anda. Görüyor musunuz? Bakın kapandı. Arkadaşlar banyoda gerçekten şu anda inanılmaz olaylar oluyor.